Kendi ev aletlerimi yapıyorum. 7. gün. Fritöz devresini airfry devresine çevirmek için fön makinesinin cılkını çıkartıyorum. Cılkını cılkına bağlıyorum ve patlıyor. Şartel martel her şey düşüyor. Elektrik devresi şok geçiriyor. Fön makinesi devresi cortlayınca ben de küçük kardeşimin vantilatörünü söküyorum. E kardeşler bugünler için. Gerekliyi gereksizden, faydalıyı faydasızdan ayırıyorum. Motorun zelzelesiz çalıştığını görüyorum. Çalışıyor. E motoru temizlemeden olmaz. Motoru ve kaputunu temizliyorum. Vantilatörün gereksiz gördüğüm bütün parçalarını çıkardım. Sadece dış kılıfı ve motoru kaldı. Bu şekilde şık bir görüntüsü de olduğunu düşünüyorum. Airfry devresi 190 derecelere kadar ulaşabiliyor. İçindeki fanın metal olması gerekir. Tabi hareketi de kısıtlamamalı. Bunun için buradaki fanı biraz kırpıyorum. Fritözün kapağı tuşuna basıldığı anda zınk diye açılıyor ama açılma şekli hiç hoşuma gitmedi. Heyecanlı mısın sen? Al bakalım. Açıl da görelim hadi. Aa, açıldı lan. Üzerinde yük varken açılmasını beklemediğim kapak bize ters köşe yaptı. Biz yine tutmak için bir kapak basalım. Motivasyon tokadımı atıp baskıyı başlatıyorum. Kapak takılacak, ayaklar değişecek, bu sabitlenecek, bağlantısı yapılacak. Belki bir ışık takarım. Sonra nam nam. Evet. Peki sence Airfry'de ilk olarak ne pişirelim? Ekmek mi, pasta mı? Yorum yaz. Beni takip etmeyi de unutma.